Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bölen sayısını işleyeceğiz. Kanalın zil sesini açmayı unutmayalım ki videolar yüklendiğinde hemen size bildirim gelsin. Bu konuyu anlayabilmek için daha önceki asal sayılar videosunu izlemeniz gerekiyor. Asal sayıların peşine bunu izlerseniz daha verimli bir çalışma olacaktır. Hemen başlayalım. A sayısının asal çarpanlara ayrılmış şekli A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z olsun. Yani şunu demek istiyorum. A, B ve C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. A sayısını pozitif bölenlerinin sayısı sorulursa bana, olayım şu. Üstleri şu X'i, Y'yi ve Z'yi bir artırıp hepsini çarpacağım. Tek tek elimle bulamayacağıma göre özellikle büyük sayılarda bunları bir artırıp tek tek çarpacağım. Negatif bölenlerinin sayısını sorarsa e kaç tane pozitif böleni varsa o kadar da negatif böleni vardır diyeceğim. Kaç tane tam sayı böleni varsa da pozitif böleni bulmuştum ya, o zaman onu iki ile çarpacağım. Neden? Kaç tane negatif o kadar da pozitif demektir. Mesela bir örnek yapalım. on beş sayısını üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde ayırdım. Şimdi on beşin pozitif bölenlerinin sayısını sorarsa ne demiştim? Üstlerini bir artıracağım. biri bir artırdım. Şunun da üstü bir, bunu da bir artırdım. iki çarpı ikiden dört tane on beşi bölen pozitif tam sayı varmış. Yazayım ben bunları hemen. bir, üç değil mi? on beşi kim böler? bir böler, üç böler, beş böler ve on beş böler. Yani kaç taneymiş? dört tane. Negatif bölen sayısı da o zaman, e bu da dört tane. Neden? Eksi bir, eksi üç, eksi beş ve eksi on beş. E kaç tane bölen sayısı var derse de sekiz tane pozitif böleni iki ile çarpmam yeterli demiştim. Bak dört tane buradan, dört tane de buradan kaç tane olacaktır? sekiz tane olacaktır diyeceğim. Devam edeyim hemen. Asal bölenlerinin sayısını sorarsa bana tabandaki sayılarımdır kim bunlar? Kim bunlar? A, B, C. O zaman burası için kaç tane diyeceğim? üç tane. Buraya yazayım onları. A, B ve C olmak üzere. Asal olmayanları sorarsa da, e şimdi şöyle mi düşünelim yani? Sınıfta İngilizce bilenler üç kişi, tüm e, sınıf yirmi kişi İngilizce bilmeyenleri soruyor. Ne yaparım? yirmiden üçü çıkartırım. E ben de asal olmayanları soruyorsa bana tüm bölenlerin sayısından asal bölenlerini çıkartırsam asal olmayanları bulmuş olurum. Hemen bizim örneğimiz için bakalım o zaman. Neydi bizim sayımız? on beş. Asal bölenleri kaç tane? Ne dedim ben?
Tabandaki sayı kadar. Tabandaki sayılarımız kim? üç ile beş. Burada kaç taneymiş? iki tane. E bakalım burada bir asal değildi zaten. Bir üçümüz var, bir de beşimiz var. üç ile beş yani. Asal olmayanları soruyorsa da tüm bölen sayısından yani sekizden asalları çıkartacağım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben de zaten kaç tane bulmuştum? altı tane bulmuştum diyeceğim. Devam edeyim hemen. Bölenleri toplamını sorarsa bana sıfırdır diyeceğim. Nasıl ama? E toplasana bunları bak. bir, üç, beş, on beş, eksi bir, eksi üç, eksi beş, eksi on beş. Hepsini toplarsan sonucum ne gelecektir? sıfır. Pozitif bölenlerinin toplamını sorarsa. Şimdi bunun farklı kaynaklarda bir sürü formülü var ama ben o formülleri ezberleyemiyorum. Benim dediğim çok kolay. A üzeri x ya. A üzeri sıfırdan başlarım. A üzeri x'e kadar hepsini toplarım. Çarpı. B üzeri sıfırdan başlarım. B üzeri y'ye kadar toplarım. Çarpı. C üzeri sıfırdan başlarım. C üzeri z'ye kadar toplarım. Ve bunların hepsini de çarparım. Hemen bizim örneğimiz üzerinden bakalım. Pozitif bölen toplamı. Ne dedim? üçün üzeri bir. üç üzeri sıfırdan üç üzeri bire kadar toplayacağım. beşin üzeri sıfırdan beşin üzeri bir toplayacağım. Burası bir. üçün birinci kuvveti üç. bir ile üçü topladım. dört. beşin üzeri sıfır, beşin üzeri bir, beş bir daha altı. Yani nedir sonucumuz? yirmi dört. Bakalım toplayalım, doğru mu gerçekten? on beş, beş daha yirmi. üç, bir daha yirmi dört. Demek ki doğru yapmışız. Asal bölenleri toplamı. Bak bir şey söyleyeceğim. Asal bölen sayısı başka bir şey. Asal bölenleri toplamı başka bir şey. Toplamını soruyorsa asallarım kimdi benim? A, B, C. O zaman bunları toplarım. A, B, C asallarım. Asal olmayanları sorarsa da gene aynı muhabbet, sınıfın tamamından İngilizce bilenleri çıkartırsam İngilizce bilmeyenler. Bölen toplamımız neydi? sıfır. Sıfırdan A artı B artı C'yi asalları çıkartırsam sonucum yani A artı B artı C'nin eksilisi mi olacaktır? Aynen. E bakalım bizim örneğimize gerçekten öyle miymiş? E, asal bölen toplamı kim dedim? Tabandaki sayılar üç ile beş yani sekiz. E zaten asallarım kimdi? üç ile beş. Asal olmayanlar dersem de, asal olmayan bölen toplamı dersem de artı sekizin eksilisi eksi sekiz. Kontrol edeyim bakayım bunları. Asal olmayanlarım kimdi? bir ile eksi bir. Bunlar birbirini götürür. on beş ile eksi on beş. Bunlar birbirini götürür. Kim kaldı? Eksi üç ile eksi beş. Toplamlarda ne gelecektir zaten? Eksi sekiz. Ben de zaten ne bulmuştum? Eksi sekiz diyeceğim.
Evet, hemen bu konuyla ilgili bir tane pekiştirici örnek yapalım. yüz sayısının bir sürü soru sordum. Bunları tek tek bulalım. Biraz önce anlattıklarımı yapacağım zaten. Önce ne yapmam gerekiyor? yüz sayısını asal çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Hemen şurada ayıralım yüzü asal çarpanlarına. Daha önce asal sayılarda anlatmıştım bunu. yüzü asal çarpanlarına ayırdım. Yani yüz için ne dedim? ikiden iki tane çarpı tabii ki de beşten iki tane. Önce pozitif bölen sayısını sordum. Ne dedim? Üstlerini bir artırıyorum. Bunun iki, bunun da iki. ikiyi bir artırdım. Diğer ikimi de bir artırdım. üç çarpı üçten yani yüzü bölen kaç tane pozitif tam sayı varmış? dokuz tane dedim. Tam sayı bölenleri sayısı kaç tane pozitif varsa o kadar da negatif vardır demiştim. O zaman iki çarpı dokuzdan on sekiz tane. Asal bölenleri sayısı ne demiştim? Tabandaki asal kadar. Tabandaki asallarımız kim? iki ve beş. O zaman kaç tane olacakmış? iki tane. iki ve beş yazdım. Asal olmayan bölenleri sayısı. Biraz önce konuştum. Tüm bölen sayısından asalları çıkartacağım. Bölen sayısını ne bulmuştum? on sekiz. Asallarımız kaç tane? iki tane. on sekizden ikiyi çıkarttım. Ne geldi? on altı tane. Bölenleri toplamı. E kaç? Pozitiflerle negatifler birbirini toplayınca götürür. Ne demiştim bunun için? sıfır. Asal bölenleri toplamı. Asallarımız kimdi? iki ve beş. Bunların toplamını mı soruyor bana? iki ile beşi topladım. Ne geldi? yedi. Tamam mıyız? Asal olmayan bölenleri toplamı. Ne demiştim? yediyi neyle toplarsak sıfır olur? Eksilisiyle. O zaman sonucumuz eksi yedi olacaktır diyeceğim. Ve pozitif bölenleri toplamına geldi. Neydi bunun formülü? ikinin üzeri sıfırdan başlıyordum. ikinin üzeri kaç? Şuradan görünüyor mu? ikinin üzeri kaç? iki. iki üzeri ikiye kadar götürüyorum. iki üzeri bir. iki üzeri iki. beşin üzeri iki. beş üzeri sıfırdan başlıyorum. beş üzeri ikiye kadar götürüyorum bunu. Hemen şu işlemimizi yapalım güzelce. ikinin sıfırıncı kuvveti bir. ikinin birinci kuvveti iki. ikinin karesi dört. Buradan ne geldi? dört, iki, altı, bir, yedi. beş üzeri sıfır, bir, beş ve yirmi beş. yirmi beş, beş daha otuz. bir daha otuz bir. otuz bir ile yediyi çarptım. üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on yedi mi geldi? Demek ki yüzü bölen pozitif sayıların, tam sayıların toplamı kaçmış? iki yüz on yediymiş diyeceğiz. Tamam mıyız?
Bu konuyla ilgili bir video daha çekeceğiz. Biraz daha iyi soruları konuşacağız. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Şu an sadece konuyu anlatmış olduk. Sonraki videoda güzel güzel sorular çözmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.